Videosuyla karşınızdayım. Yeni bir asker seti aldık. Şu şekilde evler var içinde. Şimdi şu şekilde taramalı tanklarımız var. Onları da koyuyoruz. Ve şu şekilde iki siperimiz var. Onları da yerleştirdikten sonra şu şekilde 4 tane taramalı askerimiz var. Onları siperlerin içine ikişer ikişer yerleştiriyoruz. Şöyle iki tane askerimiz var. Onları da yerleştiriyoruz. Ve Türk bayrakları var şöyle. Onları da siperlerin yanına yerleştiriyoruz. Ve askeri kampımız hazır sayılır. Aynı bayraktan bir de sağ tarafa da koyuyoruz. Şimdi şöyle harita yazan panolar var. Onları sağ tarafa koyuyorum. Ve şöyle iki askerimiz var. Onlar da haritaları okuyup öğrenmeye çalışıyorlar. Şöyle iki tane helikopterimiz var. Onları da sol tarafa koyuyorum. Şöyle iki tankımız da bulunmakta. O tankları da bu tarafa koyuyorum. Ve şöyle iki tane gözetleme kulesi bulunmakta. Birini buraya koyuyorum. Diğerini de buraya koyuyorum. Şimdi yeni birkaç askerimiz daha var. Şöyle. Onları da bu arabaların önüne yerleştiriyorum. Sonra şöyle iki askerimiz daha var ateş eden. Onları şu çatılara yerleştiriyorum. Ve şimdi şöyle iki uçağımız var. Onları da sol tarafa yerleştiriyorum. Şöyle iki tane oil yazan kutumuz var. Onları da bu sağ tarafa koyuyorum.
Ve birkaç askerimiz daha var. Şöyle birkaç askerimiz daha var. Onları da bu helikopterlerin yanına koyuyorum. Ve asker kampımız hazır sayılır. Birkaç askerimiz daha var hala. Çünkü yani çok uygun bir fiyata çok fazla asker ve çok fazla tank gibi eşyalar çıktı. Şöyle 3 askerimiz daha bulunmakta. Onları da helikopterlerin yanına yerleştiriyoruz. Ve şöyle nöbette bekleyen askerlerimiz var. Bunları da sol tarafa yerleştiriyoruz. Ve şöyle bir komutanımız var telefonla konuşan. Onu da buraya koyuyoruz vurulmasın diye. Ve şimdilik çok güzel bir kampımız oluyor. Askeri kampımız. Helikopterler, uçaklar, nöbette bekleyen askerler, siperler, tanklar ve haritaya bakan askerlerimiz var. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Yeni bir asker videosunun gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayınız. Ve korona vakitlerinde dışarıya maskesiz çıkmayalım.